Bölüm üç yüz on dört. Üzerine yemin edilmesi yasak olan şeylerden peygamber, Kâbe, melekler, gökyüzü, geçmiş atalar, hayat, ruh, başkan, başkanın hayatı, başkanın nimeti, bir kimsenin türbesi ve emanete yemin etmenin yasak oluşu. Hadis bin yedi yüz dokuz. İbn Ömer'den, Allah onlardan razı olsun, rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Şüphesiz ki Allah Teala sizin atalarınız adıyla yemin etmenizi yasakladı. Yemin etmek isteyen kimse Allah adına yemin etsin veya Allah'tan başkası adına yemin etmekten sakınarak sussun. Müslim'in değişik bir rivayeti şöyledir. Kim yemin edecekse Allah'ın adıyla yemin etsin veya yemin etmeyip sussun. Hadis bin yedi yüz on. Abdurrahman İbni Semure'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Putlar ve babalarınız, atalarınız adına yemin etmeyiniz. Hadis bin yedi yüz on bir. Büreyde'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Emanete yemin eden kimse bizden değildir. Hadis bin yedi yüz on iki. Yine Büreyde'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ben İslam'dan uzağım diye yemin eden kimse eğer bu sözünde yalancı ise söylediği gibidir. Yalancıdır. Eğer sözünde doğru ise o kişi Müslümanlığından bir şey kaybetmeden tekrar İslam'a dönemez. Hadis bin yedi yüz on üç. İbn Ömer'den, Allah onlardan razı olsun, bildirildiğine göre bir gün Kâbe hakkı için diye yemin eden bir adam işitmişti. Bunun üzerine o adama şöyle dedi: Allah'tan başkası adına yemin etme. Çünkü ben Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken işittim. Allah'tan başkası adına yemin eden kimse küfre veya şirke düşmüş olur.